Benim adım ne? Senin adın ne la?
Mustafa herhalde.
Yok lan, oyun değişik ad veriyor herhalde rastgele.
Olabilir. Ha, keyifli mi keyifli mi? Bak bakma sen ada falan.
Ölünce bir adına baksana. Of s**tim ikisini. Oğlum ha Musa diyor.
Oo, Gemlik Belediyesi.
Ha tamam, adımız daymış.
Bunlar NPC mi yoksa?
Gerçek oyuncu.
NPC lan bunlar.
Olabilir la. Ama gerçek oyuncu oğlum.
Oğlum baksana hep adlarının sonunda sayı var.
Bilmiyorum. Oğlum Q'ya basınca bıçak çekiyor.
Çok iyi. Adam yok.
İkisini aldım. Karşı taraf iki kişi herhalde.
Yalnız cephane çok iyi. Cephanelik sayısı. Yok lan, 4 kişiye 4 kişi.
Çıkmıyor adamlar nerede?
Can nasıl basıyoruz? Can basabiliyoruz mu daha doğrusu? Can barı nerede?
Bilmiyorum. Lan kilimi çaldı.
Onu bunu bilmem ama çok zevkli be. Muhtemelen birkaç dakika boyunca da çok zevkli be demeye devam edeceğim.
Artık NPC.
Cephane sınırsız mı?
Sonsuz. Oğlum adam çıkmıyor ki. Map'i dolandım.
Bütün adamları ben katlediyorum moruk.
Adam sadece herhalde o senin olduğun yerde çıkıyor. Oy.
Oğlum kaç tane kill aldım lan?
Şeyden taptan görebiliyorsun.
12. Nasıl defeat?
Sen kaybettin mi?
Defeat diyor.
Sen de biz takımda mı şimdi? Tamam. Geç maç diyor. Çık bu oradan.
Alo.
Victory.
11 kişi diyor lan. Kaç oluyor?
Yalnız adaletsizlik var. 6'ya 5 oynuyoruz. Galiba biz 6'yız. Aynen. Yo, 6-6 oldu. Tamam.
Biri tarıyor arkamdan. Oğlum karşı taraf çok güçlü.
Canım çok az.
Lan tam vuruyordum seni. Kabloyu şimdi boynuma dolayacağım, elime dolamıyorum.
Canım çok az. Oh. Biz aldık bu arada böyle.
Oğlum sizinkiler hayvan gibi oynuyor.
Ya çok fazla adam olduğu için çok kolay sayı geliyor. Çok kolay sayı gelince de hızlı bitiyor maç.
Oğlum ses gidiyor oyunun.
Beni de oluyor, arada gidip geliyor.
Gene pompalı verdi bana ya.
Bana keleş veriyor sürekli.
O zaman şey ben ayarlardan değiştirdim herhalde. Oo ebesinin şeyinde adamlar, ben nasıl pompalı sıkayım oraya? Şey gibi dürbün mü takayım pompalıya?
Kardeş ne yapacağız o zaman? Rush atacağız.
Ha, solda bir keskin nişancı var yeşille.
Ah şerefsiz.
Allah Allah. Abi keleşimi ver.
Çok uzaktan sıkabiliyorlar ya. Moruk bunlar NPC gibi çok uzaktan. Bazıları NPC diyeceğim.
Lan vurulmuyor ki.
NPC gibi davranıyorlar bir de değil gibi.
Vuramıyorum ki.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Lan niye vuramıyorum? He aldım.
Lan beni aldı.
Ya seni mi öldürdüm? <laughs>
<laughs> Öldür öldüre beni öldürüyorsun ya.
Ne öreyim, diplerine girdim adamların, yoksa vurulmuyor.